Arkadaşlar herkese merhabalar. PROPAK kanalına hoş geldiniz tekrardan. Dediğim gibi tarlanın ilk halinde dar biçilmişti. Ne yaptık? Köten vurduk. Kötenin üstüne kesek kırmayla geçtik. Tarla un ufak oldu. Şimdi sıra neye geldi? Tabii ki hatlama. Hatlama dediğimiz şey de aynı bu şekil. Şimdi biz tarlayı neye hazırladık biliyor musunuz arkadaşlar? Mısır yeri için hazırlıyoruz. Tarla dümdüz. Gördüğünüz gibi. Hemen biz buradan suyu bir, bir bırakacağız. Ta başa kadar hızlı bir şekilde Allah'ın izniyle gidecek. Allah'ın izniyle de takılma falan filan da yapmaz. Şimdi burayı böyle sürülmüyor ya bu taraf. Burada böyle bir hammal çekilecek. Gelen su buradan dışarı aktarılacak. O öyle mesela narenciyenin olduğu yerden, narenciye de portakaldır. Yok. Yarısı portakal yarısı mandalina diyelim. Narenciyenin olduğu bölümden hop öyle. Şurada bir kamışların olduğu bölüm var ya. O evin tam köşesiyle o kamışların olduğu bölüm. Tam o hizada bir böyle çok büyük bir kanal var. O bütün su o kanala aktarılacak. Şu narenciye hizasından. Bu hizadan böyle narenciye hizasından o dediğim yere aktarılacak. Şu an traktörün başında kim var? Bu köyde oturan Veli dayı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarla jilet gibi. Bu tarafa geçiyorum. Hatlama on numara. Şimdi arkadaşlar, şimdi darının ekilişini de videonun içine eklemek isterdim. Bugün ayın yirmi sekizi, yani yirmi sekiz Ekim. Ben bu sene üniversiteyi bitirdim. Dedim ki ne hemen atama, şu an atama bekliyoruz da e, hemşireyim, atama bekliyoruz. Nereden baksan kaç gün, yani tahminim on Kasım'da benim sevk tarihim var. on Kasım'da da atama da büyük ihtimal olur diye düşünüyorum. on Kasım'da hem atanacağım hem de askere gideceğim. Dedim ki yani askerlik de aradan çıksın. Bugün askerlik açıklandı. altı ay askerliğe gideceğiz.
Hem askerliği aradan çıkartırım. O zamana kadar işte atamam olur. Güvenlik soruşturması falan filan öyle şeyler derken zaten zaman geçecek. Zamanım en azından boşa gitmez. O arada askerliği hallederim dedim. Askerliğimi halledeceğim. Ondan sonra da döndüğümde Allah'ın izniyle işbaşı yapacağım. Yani öyle hesaplıyorum. O yüzden nedir ki? Neden bunu anlattım? Çünkü bu mısır ekildiği zamanı ben büyük ihtimal göremeyeceğim. Hani videosunu çekemeyeceğim onun için. Ama nedir? Döndüğüm zaman büyük ihtimalle biçilme tarihine denk gelirim. Belki son sulamasına da denk gelebilirim de. Eğer ki ziyarete gelirsem yine buradan bir video çekerim de. Ama boy, boylan, yani ekilmiş ve boylanmış gibi olur tahmin ediyorum. Yine çekebilirsem video çekerim, arasına eklerim. O şekilde arkadaşlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Yine ben bu videoyu şimdi atmayacağım. O video dediğim gibi eğer denk getirebilirsem, ekilişe denk gelebilirsem güzel olur. Eklerim. Denk gelmezsem büyümüş halinde veya sulamaya falan denk gelsem onu eklerim. Ona da denk gelmezsem büyük, yüksek ihtimalle hani darının biçilmesine denk gelirim. Onu biçerim. Yani onu video videosunu çekip sonuna eklerim. Ondan sonra kanalımda paylaşırım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diyorum. Allah'a emanet olun.